Hepsinden önceydi vatan aşkı. Bizlerden önceydi. Tunceli'den geldikten sonra sadece 3 hafta başka birimde çalıştı. Onun için işkenceydi sanki. Benim içim rahat etmiyor derdi. Siz burada rahatsınız diyordu. Benim orada arkadaşlarım, vatanım, o şehitgildeyken ben burada rahat uyuyamıyorum diyordu. Evliliğim boyunca hiçbir sıkıntısını ben bilmem. Yeri geldi aç kalınmış, yeri geldi soğukta kalınmış. Hiçbirinden bahsetmedi. Ben hiç vuramıyorum ya, ben hiç ateş edemem derdi. Ama keskin nişancıymış benim eşim. Aklı fikri doğudaydı. Yani bir an önce oraya gitmek. Arkadaşları geldi, arabayla artık gidecekler. Valizini öyle bir attı ki arabaya. Yani dedim ben oh kurtuluyorum diye insan kaçar ya. Çünkü burada sanki o iple bağlı gibi hissediyordu kendini. Bir an önce oraya gitmek istiyordu.
Hainlere korku salan, cephelerde kelle alan, vatan için şehit olan özel harekat.